Kardeşlerim, eğer fiili dua bir müminin hayatında yoksa, kavli ve kalbi dualar sünnetullah'a aykırıdır, kabul makamına ulaşmazlar. Size bir misal vermek istiyorum. Kur'an-ı Azimüşşan'ın 6000 küsür ayetini tarasanız, bir tane zalimin zulmüne engel olmam için bana dua edin diye bir ayet bulamazsınız. Ama zalime meyletmeyin, zalime destek çıkmayın, zalimle ticaret yapmayın, zalimle savaşın diye onlarca ayet bulursunuz. Kur'an'ın hiçbir ayetinde yoksullara, fakirlere, muhtaçlara, mazlumlara, onlara sahip çıkıp onları yedirmem için bana dua edin diyen bir Allah yoktur. Ama zekatınızı verin, infak edin, ikram edin, ihsanda bulunun, fakir fukaraya kefaretlerinizi verin diyen onlarca ayet vardır. Ama bu fiili duayı yapmayanlar, sadece kavli duayla yetinmek aslında bir yönüyle Yahudilerin alametidir. Çünkü Kur'an'ın ifadesiyle Yahudiler diyorlardı ki, لَنْ نَدْخُلَهَا أَبَدًا مَا دَامُوا أَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا اِنَّا هَاهُنَا قَاعِدُونَ. Ya Musa, orada korktuğumuz insanlar var. Mescid-i Aksa'nın etrafında. Sen ve Rabbin gidin savaşın, biz burada oturmuşuz diyorlardı. Acaba Yahudilerin alameti bize mi geçti? Kardeşlerim, yapabileceğimiz işleri ve yapabileceklerimizi Allah'a havale etmemiz dua değildir, tembelliktir, Allah'tan tokat yemektir. Bugün senin fiili cihadın onlarla ticaretini, bağını kesmenle mümkündür.